Geçtiğimiz yıl sürpriz bir kararla A B D'ye yerleşen sosyal medya fenomeni ve D J Kerimcan Durmaz yine rahat durmadı. Pandemi kurallarını ihlal edip arkadaşlarıyla birlikte parti yapan Durmaz, Allah belanızı verecek diyen takipçisine şok eden bir cevap verdi. Ünlü fenomen Kerimcan Durmaz ve arkadaşları A B D'nin Kaliforniya eyaletinde bir parti düzenlediler. Sosyal mesafe ve maske kuralının hiçe sayıldığı partiye Kerimcan Durmaz'ın dansları damga vurdu. Durmaz ve arkadaşlarının ilginç dansları ve kostümleri sosyal medyada tartışma konusu oldu. Sosyal medyada bir kullanıcı Durmaz hakkında dikkat çeken bir yorumda bulundu. O kullanıcı, Allah belanızı verecek ama olan masumları oluyor. Bir gün nesliniz tükete-, tükenecek dedi. Durmaz ise bu yorum sonrası çılgına döndü. Takipçisine sert çıkan Durmaz, bütün insanların nesli tükenecek. Hepimiz bir gün geberip gideceğiz. O yüzden tadını çıkar. Nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa. Sen yaşadığın hayattan memnunsun. Ben de hayatımdan çok memnunum. Benim günahlarımın cezasını sen çekmeyeceksin. Benim yüzümden ekstra yanmayacaksın. O yüzden kendi hayatınla ilgilen. Benimkini ancak izleyebilirsin. Karışamazsın. Allah mısın, melek misin? Peygamber misin? Sen de benim gibi sıradan bir insansın. O yüzden işine bak diyerek tepki gösterdi.